Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi araç sürüyoruz. Bu aracımızla birlikte ilk önce süspansiyon testi, sonra hasar testi, sonra arabaları yandan vurma testi yapacağız. O da hasar testi sayılır yani. Şimdi ilk önce bir arabamızı çalıştıralım. Tamam. Çalıştı. Bir takalım. İlk önce süspansiyon deneyelim. İki de devam edelim. İki güzel, hızlı. Şuradan toplarsak düzgün bir şekilde süspansiyon testini geçeriz. Süspansiyon iyi mi? Bence iyi. Tekerleklere bakın. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Şöyle. Arkadan itiş olsaydı yanlardık ama önden çekiş. Şimdi buradan geçelim. Maşallah son hızlı geçtik ya. Abo. Şöyle bir anlarsak. İyi, devrilmedik. Devrileceğiz sandım ama ben devrilmedik. Şimdi dümdüz gideceğiz, arabayı çarpacağız. 1, 2, 3. Gel buraya araba. Pat. Araba bir şey olmadı. Araba çizik bile yok. Allah rahmet. Bizim arabayı Allah rahmet eylesin. Diğer arabaya da şimdi bu kadar hasar alıyorsa demin çarpmanın ya bir daha bir daha. Şimdi diğer arabayı de koysun. Şöyle koyalım, gene hızlanıp geleceğim. El freni çekelim. Neye alalım? Diğer araca geçelim. Şimdi nereye gidiyorsun? Nereye? Şöyle arabamızı yenileyelim. Hadi.
Oyun bir değişik oldu. 2 saat bunu bekleyeceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine devam etmeye başlayabiliriz. Yine hallettim şimdi. Hızlıca gidip arabaya çarpalım. Bakalım araba nasıl bir hasar alacak. Değil mi, bir şey olmadı. O benim şaşkınlığıma uğrattı ama olsun, bakalım şimdi ne olacak. Başlayalım. Geldik. Maşallah bizim araba bir şey olmamış diyeceğim. Yuh, arabanın neredeyse tekerleğini çıkartacaktık. Neredeyse. Ama şu kapıyı kırmadan ben rahatlamam. Şimdi şu kapısını kıracağım. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Evet. Şimdi üstünden geçeceğim. Tabii yamultabilirsek. İnşallah yamulur. Oha. Kapı arabayı taşıyor. İlk kez gördüm böyle bir şey. Kapı arabayı taşıyabiliyor. Gel, gitme buraya. Yakalayacağım seni. Ben hemen bir dakikalığına bir arkadan yetiş araba alıp yanlamayı deneyeceğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu arabayı aldım yine. Bakalım yanlayabileceğiz mi? O yani yanlayamak ne demek? Kralını yanlıyoruz valla. Şu ikiye takalım vitesi. Vallahi mis gibi yanlıyoruz da. Şurada yanlayacağım. En son şuradan da atlayalım. Ah, ay, ay, ah, ay.
Arabadan eser kalmadı. Arabadan duman çıkıyor. Allah rahmet eylesin. Neyse, bu videoda burada bitti. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese bye bye.